Hissettim arkadaşlar. Şu biriktirdiğimiz gemleri kırmak istiyorum. Yani bunlardan bir Lego, Heroes bir şey aldığımız zaman güzel bir item koyarız çarımıza. Şurayı kapatalım. Totemli yapacağım çünkü. İyi Blade Axe. Basarız. Hastasıyım bu itemin. Kırmızı yapma. Orada bir böyle şekilli şukul bir sarı bir şey ver be. Yine shell. Yine shell. Baba Raptor Maptor ver be. Nerede? M S. Abi bir Raptor ver bari. Para etsin ya. Shell. Allah Allah. Raptor. Ne? Gram. Tüh. Bankamızda kalan şu on beş tane de aldım geldim. Totalde yirmi beş tane gem biriktirmiştik zaten. yirmi beşini de kıracağız baba. Kalanı da satarız, item alırız üstümüze. Diğerlerini kırmayı düşünmüyorum. Abi orada gözüktün ya. Lego gözüktün orada ya. Shell verme artık ya. E Shell'den fark yok baba verdiği itemi. İyi bari en azından artık şey silah vermeye başladı. Yok abi. Yani geri çıkarak da olmuyor. Göğüslük verip şu server değiştirelim. Babalar geri geldik. Server değiştirdim. dörtte atmadı belki. Bir de atar babalar. Haydi. dokuz tane kaldı. Hadi be oğlum. Shell verme yeter. Silah, takı, bus mus ver bari. İyi şart. Çok güzel. Devam et. Aferin oğlum. Aferin olsun. Olsun. Canın sağ olsun. Ya item verdi. Ondan sonra ne veriyorsan ver. İstediğin kadar shell ver. Bir tane takı baba. Başka bir şey istemiyorum bak. Bir tane takı. Priest'in setini yaptık. Warrior'ınkini yaptık. Rogue'ninkini yaptık baba. Hadi. Hadi bir takı bir silah. Hadi. Hadi bari bir D M'ye ver de yansın orası da heyecanlanayım. Hadi. Abi yirmi beş taneden hepsini shell verdi neredeyse ya. üç dört tane silah verdi. Onlar da boş dört yüz beş yüz K'lık item. Bir tane Raptor Maptor alsaydı bari upgrade yapardık. Onun zararını çıkarmaya çalışırdık. Kafayı yersin ya vallahi billahi.
Abi hata bizde, ne güzel geçen ay biriktirdin. on dört G B parayı cebine koydun, devam ettin. Bu ayda biriktiriyordun. Sen niye gidiyorsun Silver Gem'leri basıyorsun? Bedavadan yirmi beş tane. sekiz ile çarpsın en kötü. Yani iki G B para gitti. iki iki yüz para gitti. Neyse babalar, şimdi on bir tane Draki Box koyduk. yüz yirmi M para ediyor burası. Şimdi bakalım Blue'lar. Yanlış. sekiz. üç bin dokuz yüz altmış. Bir yandan da alt tab'tan diğer çardan fiyatlara bakıyorum arkadaşlar. O yüzden yavaşlıyor koyma işleri. Ben burayı bir koyayım da ondan sonra tekrardan videoyu açarım. Son olarak yeşil kutularımızı da koyalım babalar. Şöyle. üç yüz otuz altı M para var. üç yüz otuz yedi diyelim hatta. Bunun vergisi vergisi dokuz M'ye gider baba. üç yüz yirmi M falan para kalır bize buradan. Onunla da gideriz. Son parçamızı yedi yaparız. Mithril kafalığı yapmayacağız. dört parça yedi şeklinde çara koyar devam ederiz. Babalar üç yüz yirmi altı M paramız var. Pazarımız satılmış. Sabah uyandık. Şimdi gidelim J R'ye girelim. Ondan sonra item bakalım pazardan. Şimdi bir arkadaşla anlaştık. iki yüz yirmi beş iki yüz otuz. Şöyle iki yüz yirmi beş M koyuyoruz. Neyse hadi iki yüz otuz verelim arkadaşa. Motor alacakmış. Biz de motorcu adamız. Şöyle no rep yedi. Artı altı ile takaslıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Kapalı kartı setimizi yaptık arkadaşlar. Full yedi.
Tekleyeceğiz, ton atacağız. Koş koş koş. bir, iki, üç. Dön tekle. Ton at.
Dediğiniz bu video ne? Arkadaşlar o video okçuya döndüğümüzün videosudur. iki bin on dokuzda okçu oynuyorduk. Şimdi tekrardan okçuya dönüyoruz arkadaşlar. Partizan bizim pazarcımız. Sevdiğimiz bir kardeşimiz. Genelde de pazar işlerini onunla yapıyoruz. Yani Mithril setimize artı altı kafalık kalan parçalar yedi no rep yirmi iki buçuk M teklif etti. Ben de ona verdim itemları. Şimdi V B'yi de vereceğiz ona. V B'yi de verelim hemen açıp. V B'yi de beş yüz seksenden veriyoruz arkadaşlar. Şu an çarımızda yirmi sekiz nokta üç G B'lik bir para var arkadaşlar. Şimdi item alalım. Şimdi fiyat performans bir okçu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle gidelim bir göğüslüğümüzü çekelim. Bunları rep alıyorum, rep satıyorum. Daha ucuz oluyor. No rep'leri çok pahalı çünkü. Yani aralarında bildiğiniz otuz kırk M falan oynuyor. Hiç gerek yok. Fiyat performans sistemi baba. Göğüslüğümüzü çekelim hemen. Hayırlı uğurlu olsun. Okçumuzun ilk itemi. Şimdi bu arkadaşa altı yüz yirmi M teklif ettik.
Vermedi baba. Bunu biz şimdi şöyle yapacağız. Diğer çardan da aynı anda konuşuyordum arkadaşlar. altı yüz otuz beşi kabul etti. Şimdi altı yüz otuz beş M'ye bir tane Iron Bow sekiz alıyoruz. A C K iki C C üzerinden. Onu bir halledeyim hemen. Şuradan da en ucuz kafalık buydu. altmış üç M. Onu alalım. Kafalıklar iki G B gerek yok on defans için o kadar para vermeye. Donluk kapalı sekiz F P aldık. Kalan parçaları da sekiz çitin aldık arkadaşlar. Yani donlukların ikisine yüz yirmi M para verdim. Göğüslüğe yüz yirmi verdim. iki yüz kırk. Bota seksen, bota yüz yirmi, ona seksen verdim. iki yüz dolar arası. dört yüz kırk M'ye oraya aldık. altı yüz otuz beşi oraya aldık. on buçuk G B'ye bir tane okçu çizmiş olduk arkadaşlar. Yaklaşık on G B'lik bir okçumuz var şu anda. on yedi G B'yi ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Öncelikle şu bankamızı bir sıfırlayalım. Parayı bulmuşuz. Arap parayı bulunca sürermiş hesabına. Şunları bir kırayım. Belki bu sefer hani geçen sefer alamamıştık kutulardan bir şey, gemlerden. Belki bu sefer şansımıza hani okçuya döndük hesabına. Belki bir şey atar. Kankam buraya kadar izlediysen alt taraftan bir kanalımı takip et. Abone olursan ekstra sevinirim. Yorum bile olsa, daha doğrusu nokta bile olsa yorum atarsan da çok güzel olur benim için kankam. En azından ön sayfaya doğru çıkarız birazcık daha. İzlenmelerimiz yukarıya doğru artar. Yine tabii takılardan aman gemlerden bir şey almadık. Shell'de devam ediyoruz. Belki buradan bir şey alırız. Ver baba mavi kutum. İkinciyi de ver. Bir de elbirek alırsak buradan tadından yenmezsin sen. Güzel. Kolluk eksikti setin. Blade Axe severiz. Bu olmadı. Draki Pendant. Aa, mavi kutu varmış bir tane. Hadi biri geçir artık bir şey. Hadi. Tem basmıyorlar baba ya. Bas bastıktan sonra tık diye göndereceğim. Tamam. Bu artı altı oldu babalar. Bir tane daha buz alalım. Şu gidelim önce bir skill sıfırlayalım. Boss yaklaşıyor çünkü boss'a gireceğiz arkadaşlar. Bir okçuya çarımızı döndürelim. Bu da çok pahalı baba ya. yetmiş dokuz buçuk hem para istiyor. Neyse sıfırladık baba. Hemen skill'lerimizi verelim. seksen Archer. altmış. Defans. Kalanı da Master'a vereceğiz. Blade Axe'ı yarıda bırakmıştık. Onu bir yediye sallayalım. Oh güzel oldu baba. Bu doksan M falan para ediyor. Bunu şimdi A P'sini yükselttikleri için güncellemede, önceki güncellemelerde, o yüzden para ediyor artık Blade Axe. O kadar de- değersiz değil.
Yeni klanımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. kırk altıya girdik. Zaten burada P K atıyordum. Hani videolardan denk gelmişsinizdir. Artı çok samimi olduğum Hayri arkadaşım Nevermore eski adıyla. Şu an Capitano. O da bu klanda zaten yani iki üç aydır. Yani çağırıyordu çağırıyordu. Ya bir erteliyorduk okçuyuz asasız diye. Şimdi okçu olduğumuza göre server'ın en iyi okçu klanı olan kırk altıya giriş yaptık babalar. Şimdi bu bizim diğer Kyokushin ezik okçumuzun İ B yedisi vardı biliyorsunuz. Şunu bir rapten yürüyelim inceden. Lan İ B nerede? Ha. Tık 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 ince ince yürüyeceğiz babalar bunu. Mekanımıza geçelim. Merdiven başı. Hiç yakmalık makmalık yok. Görünmezliği bas. Item'ı yolla. Artı iki hayırlı olsun. Babalar artı üçü çekerken çekmemişim. Artı üçü atarken. Bir tane çekelim şundan. Neyse ki artı dörde atarken ki çekmeyi unutmuyoruz. Yine aynı yere geldik. Görünmezliğimizi bastık. Totemimiz belli. Artı dörde gönderiyoruz. Artı beş olursa hava muazzam olacak. Elimizdeki bowl'la beraber satarız. Yani yaklaşık yedi G B ediyor bunlar. on dört G B'ye güzel bir bow alırız elimize. yüz otuz iki H P'li. Belki Ion X Vortex dokuz alabiliriz. Bilmiyorum da öncelikle bunun bir artı dört. Ondan sonra artı beş olması lazım. Son iki repimiz kaldı. Daha önce Rebirth basarken ki yaşadığımız acıları biliyorsunuz arkadaşlar Flame Shard'daki. Artı dört oldu, beş olmamıştı. İnşallah kaderi son buna benzemez. Artı dörde attık arkadaşlar. Son rap. Son dans. beş oluyorsun. Arkamıza yaslanıyoruz. Çekirdeğimizi çitliyoruz. Itemların satılmasını bekliyoruz. Elimize güzel bir bow alıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Totemler aynı. Olaylar aynı. Hareketler aynı. Yer aynı. Tek yapman gereken geçmek. Ver baba. Yapma baba be. Yapma be. Bu itemin hani artı beşe geçmiyor abi ya. Vallahi billahi geçmiyor ya. Çok güzel gidiyoruz, artı beşe atamıyoruz baba.
Şimdi server ikiye geçelim babalar, boss oynayalım. Ben birde oynamayı sevmiyorum ayrı kankam. Boss da iki ya da dörde geçeceksin. Hemen şu görevi ver. Bot aldık. Dragon bot aldık. Aga be. Aga Terik ne? Ama T K'dan yüzümüz gülüyor. Hep solo oynarken T K'dan drop alıyoruz babalar. Yine elli M altmış M eder bu item de öyle. Çok çöp bir item değil yani, yirmi otuz M'lik item değil. Bir tık para ediyor. Ama bir tık. Bot satılmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hemen. iki yüz otuz iki M para gelmiş. Güzel baba. Bereket versin.
C S M S de atın ya. Sıkıntı yok. Kör C S. Gir beş üç. Hop dedim, ne yedim babacı? Ne yedim size?
Bizde abi. Bu kadar basit. Sen çok tatlısın ya. Geçti. Kanka ek şart ne kadar biliyor musun? Artı biri. yüz altmış dört M'ye pazara koymuşlar. yüz elli M eder. Dışarıdaki adamı almadım ben. Kanka söyle onun adını ayrı. Şimdi Iron Bow veriyoruz. Rugi Earring artı biri veriyoruz arkadaşlar. X şart aman X P B artı beş alıyoruz. Yani iki A P arttıracak bu bizim A P'mizi. Çünkü çarı full dex yapmayı düşünüyorum. Şey yani resist, can hiç umurumda değil. Okçu partiyle oynuyoruz zaten, kalabalık oynuyoruz. O yüzden gerek yok. Bize A P daha çok önemli. O yüzden A P'mizi bu şekilde arttırıyoruz. Çünkü dokuz I B alacak paramız da yok. En baba alacağımız I B bunlar. Belki bunun rep iki, rep üç bir tık daha artmışı. Hani rep yedi alabilirsek alırız. Onun üstüne alamayız. Şu anlık bu şekilde X P B ile A P'mizi yükselttik arkadaşlar. Şimdi tekrardan boss'a geçelim. Shaol attı kanka. Düş power shot.
Üf, kutuya bak. Ay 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 ay. S S geldi, güzel. Ben bunu takarım baba. Biz bunu takarız. Kanka hallederiz aramızda. Arkadaşlar S'imizi aldık, koyduk. Paramız da var. Şu ufaktan çitin set yapalım diyorum. Şu donluğu da çitine çevirelim. üç G B'yi donluk alalım. Normalde almayacaktım ama defans farkı birazcık fazla donlukta. En azından birazcık defansımızı yükseltelim. Evet, okçuya resist gerek yok. yüz elli mi? Evet, okçuya resist'e gerek yok, canaya gerek yok dedik de. Ay, defansımız birazcık olsun en azından. Bir tık az yiyelim. Çünkü bir de arkadaşla konuştuk. Hemen gidelim. sekiz donluğumuzu alalım. Hayırlı uğurlu olsun. üç G B'ye rep beş donluk aldık arkadaşlar. Şurada çok az kaldı. Rep basacağız. yüzde doksan dokuz nokta onda. Yarın da büyük ihtimalle C Z'den sonra, şeyden sonra, J R'den sonra rep basmış oluruz çara. Bir yüz yüz elli milyon eksik kaldı çünkü. Bir de quest'i basarsak çok tatlı olur çar. İnanılmaz tatlı olur. Abi bu kumara düşmeden yapamıyorum arkadaşlar. Kumara düşmeden yapamıyorum. Yine yerimize geçiyoruz. Kafalık böyle siyah kaldı ya. Hani en azından bir şansımızı deneyelim yine. Belki sekize geçiririz bir tane. Gel be. Ay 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 ay. sekiz kafalık çok güzel oldu. İnanılmaz güzel oldu baba. İnanılmaz güzel oldu. Bunu no rep kullanacağım. Dex'ini basacağım sadece. Çünkü bunun rep ile no rep arasında elli M falan fark var enteresan şekilde pazarda. Bu M S'den düşürdüğümüz Dex kağıdı vardı. Onunla sallayalım. Şaka. Aya. Abi Dex basarken yandı. Vay arkadaş ya. kırk yılda bir sekizde item attık tekte. Daha doğrusu ikide. Dex'e basarken yandı ya. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Pazarda. Bu yedi şart da X şart Felo'dan düşürmüştük. Arkadaş alttan yediye salladı geçti. Pay drop'unun şartı. O daha satılmamış. Donluğu da satamamışız. Tekrardan pazar kurarız. Artık asas değiliz. Kendi kendimizi questlerimizi kesebiliyoruz arkadaşlar. Price arkadaşının görevi varmış. Dedim ben keserim, rahat ol hesabı.
Yine bir quest. Yine bir quest. Yine bir quest. Bu arada bunu artı beşe atıp artı altıya Tirna ile atacağız. Şöyle bir elimize takalım. Bunun upgrade'i için bize birkaç parça bir şeyler lazım. Öncelikle dün bastık, kafalarımız yandı. sekize bastık, bir de gittik Dex basarken yattık itemi. Şaka gibi. <laughs> Buraya kadar geldik, şey almayı unuttuk ya. Kağıt almayı unuttuk babalar. Vallahi kağıt almayı unuttuk. Altı tane kağıt alalım. Yani tek isteğim şu upgrade'in artı dörtte bitmemesi abi. Şu zevki almak istiyorum hani. Hani artı beş, artı altıyı görmek istiyorum. Elime artı altı olarak takmak istiyorum onu. Şu merdiven başına gidelim. Sen git o kadar totem yap. Şey yap baba. Artı dörde yansın. Biz yediye meyde atamadık ki. İyi bir tane geçti bari. on beş emini kurtardık. Yani teknik olarak sıfır zararla kalktık şu an. İki tane bastık. yirmi altı M burası. Buraya koyduk. Gel.
İki tane otuz bir buçuktan, bir tane de otuz dört M'den şey çektik arkadaşlar. Belt of Dex. Bunu artı iki diyeceğiz. Şimdi önce bir artı biri atalım. Ondan sonra iki tane artı bir bulup alıp artı iki yapalım. Artı iki belt olarak bunu takacağız. Belki bunu satar Judy Belt'e dönebilirim. Bilmiyorum şu an nasıl yapacağım. Onun kararını daha vermedim ama öncelikle bir artı birimizi yapalım. Artı iki kesin yapacağım. Sonra artı ikiyi satar artı bir Judy Belt'e dönebilirim. Emin değilim bundan. Sadece. Şimdi arkadaşlar çarımıza Belt of Dex'imizi koyduk artı iki. Bunu satacağız. Şimdi çarımızın toplam değerine bir bakalım. Ne kadara böyle bir okçu dizdik. A P'miz şu an baktığımızda iki bin beş yüz yirmi dört. Buna bir ağaç S C bastığımızda burası iki bin yedi yüz falan olur. Dex S C falan derken ablemi de alırsak iki bin sekiz yüz ellileri görür A P'miz çok rahat bir şekilde. Okçu partiler için yüksek bir A P, yeterli bir A P, onu söyleyebilirim. Çarımızın maliyetine gelelim arkadaşlar. Setten başlayalım öncelikle. Şurası iki G B. Şu ikisi. Şu seksen M doksan M arası gidiyor. Şu da yüz on yüz yirmi M civarlarında. İkisi iki G B. Şu üç G B, bu üç G B. üç, altı, iki daha sekiz G B yaptı burası. Şunu yüz on üçe aldık. yüz diyelim. dokuz G B. Hatta şununla beraber iki yüz diyelim. on G B. Totalde burası on G B tuttu arkadaşlar. Tekrardan hesaplıyoruz. iki G B, beş G B, sekiz G B, dokuz G B, on G B. Yani beltle beraber komple kıyafetimiz on G B tuttu. Şu bow'u ben altı yüz otuz M'ye Iron Bow aldım. Takasa girdim. Rugiering'de, Rugiering'de iki yüz yirmi iki yüz otuz M civarında. Yani sekiz yüz dokuz G B'ye falan geldi. Totalde çarımızı maliyeti bize on dokuz G B. on dokuz G B. Hadi tak şu takılara da bir G B diyelim. yirmi G B'ye böyle bir okçu dizebiliyorsunuz. Altar sonuncusunda şu an. Fiyat performans okçu partiler için makine gibi bir okçu bu arkadaşlar. Cayır cayır kill alırsınız. Ama şunları yapmanız lazım. Yani şurası bizim full artı full şu an baktığınızda. Bir atak berimiz yok. Atak berisi de olsa iki bin dokuz yüz ellileri görür A P'miz. Ve şeyde de arşivde de, e, şu Ronakland Warrior var bizde arkadaşlar. O da beş dex veriyor. O yüzden A P'miz buralara çıkıyor. yirmi G B'ye dizilecek okçu budur arkadaşlar. Bunun bir üstü ne yapabiliriz? Belt of Dex'i üç yaparız. Küpelere sekiz G B para biriktiririz. Ruby Earring on dört alırız arkadaşlar. Yani altı altı buradan dex'imiz artar. Totalde baktığımız zaman on iki dex'imiz artar. Yani oradan da bize ne kadar A P gelir? Söyleyeyim size arkadaşlar. Bir volt basalım. Şunu çıkartalım. Nereden baksanız yüz A P daha gelir çara. yüz A P daha gelir. Şunları Ruby Earring yaparsak arkadaşlar. Şunu da belki üç yaparız. Neke bunu auto ikilemem. Aman birlemem. Ya Amulet of Curse'e bir takarım buraya veya iki. Veya B D N'e bir iki takarız arkadaşlar. Birazcık da H P'mizi yükseltiriz ki Mage partiler vurduğunda yani bir nova daha fazla dayanalım diyerekten. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Alt taraftan kanalıma abone olabilirsiniz. Beni takip ediyorsanız. Like atabilirsiniz. Yorumlara nokta bile atsanız benim için yeterli arkadaşlar. En azından sayfalarda önerilen sayfalara gidelim. Birazcık daha izleyici sayımız artsın. Bu da bizim motivasyonumuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.